Selamünaleyküm arkadaşlar. Yağışlı kar yağan bir günden hepinize iyi günler. Bugün size bu balkonumdaki çiçekleri göstereceğim. Bunları balkonuma aldım. Açtılar, iyice coştular maşallah. Her biri ayrı bir güzel açtı. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Birazını buraya koydum. Birazını da şuraya, bir dolabın üstü var. Oraya koydum. Bu da açtı. Bu değişik bir kalanşo. Neyse. Kızımın saçları uzadı. <laughs> Burada da bu kırmızı açıyordu. Mantar oldu. Onu kestim, budadım. Kökünden mantar olmuş. Toprağından çıkarttım. Köküne baktım. Kökünden mantar olmuş. Kökünü temizledim. Tekrardan diktim. Yoksa şimdi aynı o da bunlar gibi açmış olacaktı. Çiçeklerini de kestim, tomurcuklarını. Bunları buraya aldım. Sakız sardunyalarımı. Diğer sardunyalarımı da buraya aldım. Korumaya aldım inşallah Allah'ın izniyle. Kışı burada atlatacaklar. Bu video biraz kısa olacak. Yukarıdakilerini de göstereceğim. Oraya nasıl bir korumaya aldım onları da göstereceğim ama şimdilik bu kadar. İşte böyle bir güzellik. Şunun güzelliğine, rengini çözemiyorum. Pembe desen pembe değil, mercan rengi. Böyle kar yağıyor işte. Ama çok ince ince düşüyor. Sabah çok güzel yağıyordu. Şu güzelliklerime bakmaya doyamıyorum. Maşallah şunun güzelliklerine bak. Rabbim neler yaratıyor, kurban olduğum. Aslında video çekecek halimiz de yoktu biraz. Ama dedim hadi bu güzellikleri paylaşayım. Çok üzgünüz memleket olarak. Depremde vefat edenlere Rabbim rahmet eylesin. Kalanlara da sabır eylesin, yardım etsin kurban olduğum Rabbim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.